Aritmetik Matematik'ten herkese selam. Ben Huri.
Ben Nuri. Bugün sizler için Milli Eğitim Bakanlığı Kazanım Kavrama Testi on, beşinci sınıf matematik, üçgenler ve dörtgenler iki testini çözeceğiz. Hemen birinci sorudan başlayalım. Şekildeki K, L, M, N paralel kenarında K, L, M açısı yetmiş olduğuna göre L, M, N açısı kaç derecedir?
Bize bu açıyı soruyor Nuri. Ben biliyorum ki iki paralel kenar arasında kalan açıların toplamı yüz seksen derece. O halde bu kısım yetmiş derece ise ben tümünden, yani toplam yüz seksen dereceden yetmiş dereceyi çıkarırsam L M N açısını bulurum. yüz on derece bulmuş oluyoruz. Cevabımız C seçeneği. Evet, bir sonraki soru Nuri.
Bir dörtgenin iç açılarından ikisinin ölçülerinin toplamı yüz kırk olduğuna göre diğer iki açısının ölçüleri toplamı kaç derecedir?
Herhangi bir dörtgen çizelim. İki iç açısının toplamının yüz kırk olduğunu vermiş. Ben biliyorum ki dörtgenin iç açıları toplamı üç yüz altmış derece. O halde diğer iki açının toplamı ile birlikte bu açılar üç yüz altmış derece yapmalı. O halde üç yüz altmış dereceden tümünden bu iki iç açının toplamını çıkarırsam diğer iki iç açının toplamını bulurum. Bu da iki yüz yirmi derece yapar. Cevabımız A seçeneği. Evet Nuri.
Şekildeki A, B, C, D paralel kenarlarında B K A açısı altmış iki ve C D A açısı elli beş derece olduğuna göre K A B açısı kaç derecedir?
Evet Nuri, soru işaretini bulmamız için bize tiyolar vermiş. Biz paralel iki kenar arasında kalan açılara bakalım. Dikkat edersen bu altmış iki derece ile şuradaki açı birbiriyle ters açılar. Ters açılar birbiriyle eşitti.
Eşit.
O halde burası da altmış iki derece. Bir önceki soruda da görmüş olduğumuz şey, iki paralellik arasında kalan açıların toplamı yüz seksen dereceydi.
yüz seksen derece.
O halde demek ki bu kısım elli beş ise bu da yüz sekseni tamamlamak adına toplam yüz yirmi beş derece olmalı.
Ben artık bu soru işaretini bulabilirim. altmış iki ile soru işaretinin toplamı yüz yirmi beş yapacakmış. O halde yüz yirmi beş dereceden altmış iki dereceyi çıkarırsam soru işaretiyle sorduğu soruyu, açıyı ben bulabilirim. altmış üç derece cevabımız C seçeneği. Evet Nuri.
Kareli kağıtta A B doğru parçası ve K, L, M, N, P noktaları verilmiştir. Uç noktaları K, L, M, N ve P noktaları olacak şekilde doğru parçaları çiziliyor. Buna göre aşağıdaki doğru parçalarından hangisinin uç noktaları sırasıyla A B doğru parçasının uç noktaları ile birleştirildiğinde bir paralel kenar elde edilir?
Paralel kenar elde edebilmemiz için A B doğru parçasına paralel bir doğru parçası çizmeliyiz. A B'ye eşit bir paralel olması gerekiyor. O yüzden önce A B'ye bakalım. bir, iki, üç, dört yatay, bir, iki, üç dikey şeklinde oluşturulmuş bir A B doğru parçamız var. İşte biz de dörde üçlük bir doğru parçası bulmalıyız ve A B'ye paralel olmalı Nuri. Hemen burayı çiziyorum. K L'ye bakalım. K L doğru parçasına baktığımızda bir, iki, üç, dört. Evet, yatay dört doğru. Ama bakın iki çıkmış. Bu A B ile paralel olamaz. K M doğru parçasına baktığımızda yine bir, iki, üç, bu sefer yatayda üç gitmiş dikey doğru olmasına rağmen bu sefer de yatay kısa kaldığı için yine A B ile K M doğru parçaları birbiriyle paralel olmayacağından paralel kenar oluşmayacaktır. P M'ye bakalım. Biraz da belirgin değil mi paralel olmadıkları? Gördüğünüz üzere Nuri bir, iki, üç, dört, beş, altı yatay, üç dikey ilerlemiş. Evet, dikeyde doğru ama yatayda yanlış ilerleme olduğu için bu da A B'ye paralel olmayacak. P N'ye bakalım. Sanki paralellik var gibi değil mi? Gözle daha net görülüyor. Gördüğünüz üzere bir, iki, üç, dört ilerlemiş. üç de yukarı ilerlemiş. Evet, A B ile aynı ilerlemeleri yapmış. Biz de zaten A ve B noktalarından bu noktaları birleştirdiğimizde yine göreceğiz ki paralel kenarımız oluştu. O halde cevabımız P N doğru parçası. Geçiyorum.
Evet Nuri.
Şekildeki R S P üçgeninde R S P açısı altmış beş, R S kenarı uzunluğu ile R P kenarı uzunluğu birbirine eşit olduğuna göre P R S açısı kaç derecedir?
Bize tepe açıyı soruyor Nuri. İkizkenar üçgen verilmiş. Biliyorum ki ikiz kenarların hemen altındaki açılar birbirine eşitti ve diğer açıya da biz tepe açısı diyorduk. O halde Nuri, burası altmış beş derece ise aynı ikiz kenardan oluşan şu yerde yine ne olacak?
altmış beş.
altmış beş derece. Ben biliyorum ki üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi. O halde üçünün toplamını yüz seksen yapması lazım. İki açıyı topluyorum Nuri. yüz otuz yaptı. O halde bütünden yüz seksen dereceden yüz otuz dereceyi çıkarırsam tepe açısı, yani bize sorduğu P R S açısını bulmuş oluruz. Cevabımız elli derece. Altıncı soruya geçiyoruz. Şekildeki A B C D dikdörtgeninde A B E açısının ölçüsü on dokuz derece ve A D uzunluğu ile E C uzunluğu eşit olduğuna göre E C D açısının kaç derece olduğunu sormuş. Öncelikle verilen açıları yazalım. A B E açısının şu kısmının on dokuz derece olduğunu bana söylüyor. A D ile E C uzunluğunun eşit olduğunu söylüyor. Bir tüyo vermiş Nuri. A D uzunluğuyla E C uzunluğunun eşit olduğunu bize soruyor, söylüyor. Peki Nuri, A D uzunluğuyla başka kim eşit dikdörtgende bakılırsa?
B C kenar.
B C kenarı eşit. Aslında biz burayı da tüyo olarak aldık. Yani bize diyor ki E C B üçgeni aslında ikiz kenar bir üçgen. O halde bana sorulan E C D açısını bulabiliriz. Hemen yapalım. Nuri, gördüğünüz üzere burada tamamıyla doksan derece. O halde şu kısım on dokuz derece ise buraya kaç kalır? Ne yaparım doksandan on dokuzu?
Çıkart.
Çıkartırım. sıfırdan dokuz çıkmaz. ondan dokuz çıktı bir. Burada sekiz kaldı. sekizden bir çıktı yedi. yetmiş bir derece. Biraz önce gördük Nuri. İkiz kenar. Şunu daha şey yapalım. İkiz kenar üçgende tabanların ölçüleri birbirine eşitti. yetmiş bir derece ise burası da yetmiş bir derece. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen olduğuna göre yetmiş bir, yetmiş bir, yüz kırk iki, yüz seksen dereceden çıkarırsam ben şu açıyı bulurum.
Çıkarıyorum. ondan sıfırdan iki çıkmaz. ondan iki çıktı sekiz. Burada yedi kaldı. yediden dört çıktı üç. birden bir çıktı sıfır. Demek ki burası otuz sekiz dereceymiş Nuri. Bana şurada bir tüyo vermişti. Şurayı daha açıklık haline getirelim. Bura dik açıydı. Burayı otuz sekiz derece bulduk. O halde şu açıyı bulmamız için doksandan otuz sekizi ne yapmalıyım?
Çıkarmadım.
Çıkarmalıyım. Bol çıkarmalı bir soru oldu. doksan dereceden otuz sekiz dereceyi çıkarıyorum. sıfırdan sekiz çıkmaz. ondan sekiz çıktı iki. Burada sekiz kalmıştı. sekizden üç çıktı beş. Demek ki cevabımız E C D açımız elli iki derece oldu. Devam edelim. Evet Nuri.
Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur?
Eşkenar üçgenin bir iç açısının ölçüsü altmış derecedir. Evet, biliyorum ki eşkenar üçgende tüm kenarlar ve açılar birbirine eşit. O halde bütün açıların ölçüleri toplamında yüz seksen olduğunu biliyorum. üçe böldüğümde her bir açının altmış derece olduğunu biliyorum. Doğru. Karenin bir iç açısının ölçüsü doksan derecedir. Evet, bir kare çizersek gördüğümüz üzere karenin tüm kenarları doksan derece demiştik. Dikdörtgenin özel şekliydi kare. Tüm kenarları eşitti. Açıları doksan dereceydi. Tüm iç açıları, tüm iç açıları eşit olan dörtgene eşkenar dörtgen denir. Hayır Nuri, eşkenar dörtgen neydi? Karşılıklı bir baklava dilimine benzetiyorduk. Baklava diliminde sadece karşılıklı açılar birbirine eşitti. Tüm açılar birbirine eşit değildi. Geniş ve dar açıydı. O yüzden bu yanlış. Devam edelim. Üçgenin bir iç açısının ölçüsü en fazla doksan olabilir. Hayır. Mesela geniş açılı bir üçgen düşünelim. yüz yirmi, otuz, otuz. doksan dereceden büyük açısı olan bir üçgende çizilebilir. O halde bu da yanlış. Cevabımız iki tanesi doğrudur. Evet Nuri, sendeyim.
Şekildeki A, B, C, D kare ve A, B, E bir eşkenar üçgendir. Buna göre E, B, C açısı kaç derecedir?
Bize hiç açı vermemiş Nuri ama ben açılardan gideceğim. Biliyorum ki karenin iç açıları kaç dereceydi?
doksan derece.
doksan dereceydi. Hemen bunları yazalım.
Özelliklerinden gideceğim. Şurası doksan derece olduğunu biliyorum. Şimdi eşkenar üçgene geldim. Bir önceki sorudan da tüyo alabilirim. Eşkenar üçgenin bir iç açısı ölçüsü neydi Nuri?
altmış derece.
altmış dereceydi. altmış dereceleri yazalım. Tüm dereceleri yazdık. Bizden E B C açısını istiyor. Yani şu kısmı soruyor. Gördüğünüz üzere B açısı doksan dereceydi Nuri. E B A açısı ise altmış derece. Tüm açı doksan derece olduğuna göre doksandan altmış dereceyi çıkarırsam E B C açısını bulurum. otuz derece olduğunu görüyorum. Geçelim. Bu soruyu da ben okuyayım Nuri. Aşağıdakilerden hangisi eşkenar dörtgenin genel özelliklerinden biri değildir? Eşkenar dörtgenine biz baklava dilimi diyorduk. Baklava diliminde karşılıklı uzunluklu, karşılıklı açılar birbirine eşitti ve bir iki paralel kenar arasında bir dar açı bir geniş açı bulunurdu. Bu özelliklerimizi hatırlatalım. Şimdi soruyu okuyalım. Kenar uzunlukları birbirine eşittir. Evet, eşkenar dörtgen olduğu için eşkenar dörtgende tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Tamamıyla özelliklerden gidiyor. Karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Bütün iç açıların ölçüleri birbirine eşittir. Hayır, biraz önce de söyledik. Bir geniş bir dar açıdan oluşur. Bütün iç açılar ölçüleri birbirine eşit değildir. İç açıların ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Evet, tüm dörtgenlerin iç açıları toplamı üç yüz altmış derecedir. Eşkenar dörtgen de aynı şekilde bu özelliği sağlar. Cevabımız C seçeneği. Evet Nuri.
Aşağıdakilerden hangisinin köşegenleri her zaman dik kesişir?
Hangisi her zaman dik kesişir? Bu da yine özelliklerden gideceğiz Nuri. Biliyoruz ki bilmemiz gereken şey şu. Kareye bir bakalım. Karede köşegenleri oluşturdum. Karede köşegenleri oluşturduğumda doksan derecelik açıları nasıl kesecek Nuri?
İki, iki eşit parçaya bölerek.
kırk beş, kırk beş bölündü. Yine aynı şekilde buraya bakarsak kırk beş, kırk beş bölündü. Şimdi şu açıya bakalım. Şu üçgene. kırk beş, kırk beş derece doksan yapar. Yani bu açıya da doksan derece düştü. O halde karede köşegenler her zaman birbirini dik keser. Cevabımız A seçeneği. Evet Nuri.
Aşağıdakilerden hangisi paralel kenarın genel özelliklerinden biri değildir?
Bir paralel kenar oluşturalım hemen.
Evet, karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Biliyorum ki özelliklerden gidiyorum. Paralel kenarın karşılıklı uzunlukları birbirine eşittir. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Evet, karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Bunlar doğru. Karşılıklı açılarının ölçüleri birbirine eşittir. Evet, karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşittir. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Hayır, paralel kenarda gördüğünüz üzere köşegenlerden her zaman bir birbirine, köşegenler her zaman birbirinden farklıdır. Paralel kenarda köşegenlerin eşit olmadığını daha belirgin göstermek adına şöyle bir paralel kenar çizelim. Gördüğünüz üzere buradaki paralel, buradaki köşegen daha kısa iken buradaki köşegen daha uzun. O yüzden köşegen uzunlukları birbirine eşit değildir. Cevabımız D seçeneği. Son sorumuza geldik. Şekildeki B C D noktaları doğrusal, C D E bir eşkenar üçgendir. A B C üçgeninde A B C kırk derece, B A C yetmiş beş derece olduğuna göre A C E açısını bize soruyor. İşte tam olarak burayı soruyor. Nuri hadi gel bu açıyı bir, beraber bulalım. kırk derece yetmiş beş derece. Ben biliyorum ki üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi. O halde bu açıları toplayalım. yetmiş beş artı kırktan yüz on beş derece. Ben yüz seksenden çıkarırsam yüz on beş dereceyi bu açıyı bulurum. Sıfırdan beş çıkmaz mı öyle? ondan beş çıktı.
beş,
beş. sekizde yedi kaldı. yediden bir çıktı.
altı,
altmış beş derece. Bu kısmı bulduk altmış beş derece. Bize bir tüyo vermiş. C D E'nin eşkenar olduğunu söylemiş. O halde kenarları eşit. Eşkenar üçgenin bir iç açısı ölçüsü kaçtı Nuri?
altmış derece,
altmış dereceydi. Bunu da özelliğimizden biliyoruz. Peki doğrusal bir doğrudan bahsediyoruz. Doğru açı kaç dereceydi?
yüz seksen derece,
yüz seksen dereceydi. Gördüğünüz üzere şu açının tamamı yüz seksen derece olmalı. Yani altmış derece, altmış beş derece ve soru işaretinin toplamı yüz seksen derece yapmalı. O halde altmış ile altmış beşi toplayalım. yüz yirmi beş derece. Doğru açıdan çıkarırsam yüz seksen dereceden çıkarıyorum.
beş, yediden iki çıktı beş, elli beş derece. Yani soru işareti de sorduğu A C E açısı elli beş derece buluyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Huri ve Nuri sizlerle soru çözümüne devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.